Esselamu Aleyküm değerli kardeşler. Bugün Ramazan'ın yirmi beşinci gününe geçeceğiz inşallah. Kur'an'ı müzakere etmekle Kur'an'ı günlük okumak arasında herhangi bir çelişki yoktur. Çünkü imanı arttıran, kapasiteyi açığa çıkaran ve kalbi dirilten günlük okumadır. Müzakere kişinin ilmini arttırır. Onu bazen bilmediği salih amelleri işlemeye iter. Bu amelleri işlemeye neden olan en önemli etken anlama, tertil ve gözyaşıyla günlük okumadan kaynaklanan itici güç ve enerjinin varlığıdır. Abdullah bin Ömer şöyle diyor. Uzun bir dönem yaşadık. O dönemde bizden biri Kur'an'dan önce imanı öğrenirdi. Ardından Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bir sure iner. Bu suredeki helalleri, haramları, emirleri, yasakları ve üzerinde düşünülmesi gereken şeyleri öğrenirdik. Soru: Şura suresinde kainata hakim ilahi irade ve isteğin olguları açıkça görülür. Yani Allah'ın dilediği olur, dilemediği olmaz. Bu manaya ait üç olguyu bunlara işaret eden ayetlerle birlikte söyleyiniz. Salih amel. Akrabalarımızdan, arkadaşlarımızdan ve tanıdıklarımızdan ölenleri hatırlayalım. Dünyaya dönecek olsalardı ne yapmak isterlerdi? Düşünelim. Ne yaparlardı? Bu istekleri kaydedelim ve pişmanlığın fayda vermeyeceği zamanda pişman olmamak için onları kendimiz yapmaya çalışalım.